Pixel Mecmua'dan herkese merhabalar. Bu haftaki Mecük Haber Ajansımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine hafta içerisinde olmuş bitmiş oyun gündeminden size bahsedeceğiz. Bunun içinde e-spor haberleri de var ve bedava oyun haberleri de var. Ki biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılına girmek üzereyiz. Şimdiden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. O yüzden indirimlerden yararlanmayı unutmayın. Bir diğer haberimiz ise bir transfer haberi. Sasuke Fireflux'a transfer oldu. Kendisi Galacticos'ta oyuncuydu. Sasuke'nin daha öncesinde Valorant arenasında FUT Esports'ta görmüştük. Bu deneyimli ismi Fireflux transfer ettiği için kutluyoruz. Umarız ki beklediklerini alabilirler. LoL tarafına baktığımızda ise kimliğini yenilemiş bir Supermassive görüyoruz. Biliyorsunuz Papara Supermassive eski haline döndü. Artık kısaltması S M B değil S U P. LoL tarafındaki kadrolarını resmi olarak duyurdular. Zaten söylentiler vardı kadronun kesinleştiğine dair. Supermassive artık Holy Phoenix'li Serin'li kadrosunu duyurdu. Umarız ki ligde istediklerini bulabilirler. Normal oyun gündemimize dönecek olursak, burada yine bir telifle karşılaşıyoruz. Goat Simulator üçten geliyor bu haberimiz. Goat Simulator üç yayınladığı bir reklam filminde G T A altının sızdırıldığı videoları kullandığı için e, Take-Two ile başı dertte. Böyle bir sorun yaşıyor kendisi. Bu reklam filminde işte bir N P C var ve kendisinden bahsederken geçtiğimiz aylar sızıntımı da gördünüz falan diyordu. Ancak bu görüntüleri direkt olarak sızdırılan görüntülerden oluştuğu için Take-Two ağır bir dava açmış durumda. Kolay gelsin diyoruz. Rockstar Games kendi adını taşıyan bir dergiye bile dava açmışken böyle bir hareket çok cesurca. God of War severlere müjde. God of War Ragnarok biliyorsunuz çıkış yaptı ancak önceki God of War'dan alıştığımız New Game Plus, yani oyuna yeniden başlama modu yoktu. Bu modu da duyurdu Sony efendileri. Önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi üçün bahar aylarında artık God of War Ragnarok'ta da New Game Plus ya da yeni oyun artı modu gelecek. Bunun ne olduğundan kısaca bahsedelim. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Oyunu bitirdikten sonra hiçbir eşyanızın gitmeden yeniden başlamanız oluyor. Böylece zaten geliştirmiş eşyanızı bir daha geliştirebiliyordunuz. Ayrıca düşmanlarınız da daha güçlü bir şekilde geliyorlar. Bu modla doruklarınızı zorlayabilirsiniz. Tabii ki de şimdilik PlayStation sahipleri için. Sıradaki haberimiz ise çok eskilerden geliyor. The Division iki Steam'e geliyor. Evet, iki bin on dokuzda çıkış yapmış olan The Division iki on iki Ocak iki bin yirmi üçte Steam'e ekleniyor. Yani daha oynamamış var da yeni oynayacak varsa öyle bir duyuralım. Steam'den alır mısınız almaz mısınız, başka platformda aldıysanız da geçmiş olsun. Bir diğer haberimiz ise aslında birazcık komik, trajikomik diyebiliriz buna. Rainbow Six'te yeni bir hile dönemi var. Artık hileciler öyle bir kod kullanıyorlar ki rakip takımdaki kişinin ekranında tavuk çıkıyor. Evet, tavuk çıktığı için görüşünüzü engelliyor ve bu yüzden de rakibinizi göremiyorsunuz. Hileciler böyle bir moda başvurmuşlar. Bu ilk başta insana komik gelse de sinir bozan bir durum. Çünkü dereceli oyun oynarken karşınıza bir tavuk görseli çıkması çok tatsız. Ayrıca e, oyun daha kötü bir yere gidiyor çünkü bu tavuk görseli yerine ırkçı söylemler ya da e, cinsel görseller koyuyorlarmış. Bunun gibi şeyler var. Rainbow Six zaten hilelerle çok mücadele ediyor. Umarız ki bunun üstesinden gelmeyi başarırlar. En sevdiğimiz haberlerden de ya bedava oyun haberleri ya da indirim haberleri. Biliyorsunuz artık yeni yıl geldiği için kış dönemi de geldi. Kış dönemi geldiyse Steam indirimleri de kapıdadır demektir. Steam ve Epic Games'te kış indirimleri başladı. Kesinlikle yararlanmanız gerektiğini düşündüğümüz indirimler.
Biliyorsunuz Steam kış indirimle beraber kendi platformunda yılın oyun ödüllerini de seçiyor. Bu indirimler beş Ocak'a kadar, yani beş Ocak iki bin yirmi üçe kadar sürecek. Hayalini hayal ettiğiniz, almayı hayalini kurduğunuz <laughs> triple A oyunlar vesaire hepsi indirime girmiş durumda. Tabii ki de sürekli böyle oyunları oynamak isteyen bir tip olmayabilirsiniz belki de. Daha düşük bütçeli ya daha göz önüne çıkmayan oyunlara da dikkat ediyor olabilirsiniz. Bu oyunlar da indirimdedir. Yani muhtemelen indirimdedir. Göz atmayı unutmayın. Kesinlikle almayı düşündüğünüz oyunlara bir bakın. İyi indirimdelerse hemen atın sepetinize gitsin. Haftalık oyun haberlerimiz Mecük Haber Ajansı'nda bu kadardı. Kapatmadan önce kış indirimlerini tekrar hatırlatalım. Kesinlikle değerlendirin. Bunun dışında biliyorsunuz Epic Games sürekli olarak bedava oyun veriyor yılbaşına kadar. Ve bugün yani yirmi beş Aralık'ın bedava oyununda Metro Last Light akşam altı olmadan almanızı tavsiye ediyoruz. Bunun dışındaysa bedava oyun haberleri gelmeye devam edecektir. Biliyorsunuz Amazon Games de yılbaşında veriyor. Bunun listesi de sızdırılmıştı. Ve resmi olarak yayınlandığında da mutlaka size haber vereceğiz. Bunları kaçırmayın kesinlikle. Kendinize çok iyi bakın. Pixel Mecmua'dan bizden bu kadar. Videoya like atıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Teşekkürler.
Yani Steam tam bir sene boyunca bedava indirimli oyun mu veriyor?
Hayır ya. Kapat videoyu ya.